Herkese merhaba. Eşref Rüya dizisinin ikinci sezon çekimleri devam ederken kadroya yeni isimler de dahil oluyor. Sürpriz ayrılıklarının yaşanacağı dizinin kadrosuna iddialı transferler yapılıyor. İlk sezonuyla seyircinin büyük ilgisini kazanan Eşref Rüya, ikinci sezonunda da sarsıcı aşk hikayesi, güçlü çatışmaları ve derinlikli yazılan karakterleriyle ekrana dönmeye hazırlanıyor. Bu sezonda Eşref ve Nisan'ın yarım kalan hikayesi, yeni düşmanlar ve beklenmedik ittifaklarla birlikte daha da sert sınavlardan geçecek. Eşref'in cezaevindeki hayatta kalma mücadelesi dışarıda intikam ve hesaplaşmalarla birleşirken Nisan'ın şöhret yolculuğu karanlık sırlarla dolu yeni bir tehlikeyi beraberinde getirecek. Eşref ve Nisan'ın yeniden kesişen kaderleri izleyicilerin kalbine bir kez daha dokunacak. Aşk, intikam ve hayatta kalma mücadelesi bu sezonda çok daha güçlü bir şekilde ekrana taşınacak. Ayrıca diziye 3 yeni isim de dahil oldu. İlk olarak ekibe dahil olan isim Levent Özdilek oldu. Usta oyuncu diziye Hıdır rolüyle katılacak ve hikayeye iddialı bir giriş yapacak. Diziye dahil olan ikinci isim ise savcı rolüyle Ebru Nil Aydın oldu. Savcının gelişiyle dizideki her şeyin değişeceğinin sinyalleri veriliyor. Son olarak DH dizisinin kadrosunda Karga rolüyle yer alan Taner Rumeli de Eşref Rüya'nın bu sezon kadrosuna dahil oldu. Hapishane sahneleriyle açılacak dizide Eşref'e rakip bir yapım şirketinin CEO'su Dinçer rolüyle seyirci karşısına çıkacak. Sürprizlerle dolu bir karakter olan Dinçer, Nisan'ın hayatında da büyük iz bırakacağı söyleniyor. Son olarak diziye veda edecek sürpriz isimlerden biri de ortaya çıktı. Dizide Nisan'ın kız kardeşi Afra rolüne hayat veren Ebrar Karabakan ekibe veda edecek. İzleyicilerin sabırsızlıkla beklediği Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir ikinci sezonun başladığını duyurmak için klaketle kamera karşısına geçerek özel bir çekim gerçekleştirdi. Yayınlanan kareler ve videolar dizinin hayranları tarafından büyük ilgi gördü. Aşkın, karanlık ilişkilerin, ihanetlerin ve güç savaşlarının da anlatıldığı farklı cephelerden ilerleyen hikayesiyle Eşref Rüya yeni sezonuyla yakında Kanal D'de sizlerle olacak. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.